Değerli öğrenciler merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle onuncu sınıf birinci ünitemiz olan Allah-insan ilişkisinden bahsedeceğiz. Ee, bunu yani bu videoyu sınavlarınıza hazırlanırken, birinci dönem ilk sınava hazırlanırken veya T Y T sınavına hazırlıkta kullanabilirsiniz. En özet haliyle sizlere aktarmaya çalıştım. Allah inancı ve insandan başlayalım. İslam inancına göre yüce bir varlığa yani Allah'a iman doğuştandır, fıtratımızdan gelir. Allah'a inanan kişi kendisini her zaman koruyan, gözeten bir yaratıcının olduğu bilinciyle güvende hisseder. Bu bilinçle iyi bir insan olmaya gayret eder. Çünkü iyi insan olduğunu Allah görür, bilir, duyar. Bir hata yapacağı zaman yanında Allah'ı hissedeceği için o hatayı yapmaktan vazgeçebilir. Allah'ın varlığı ve birliği konusuyla ilgili de şunları söyleyebiliriz. İslam inancının temelini Allah'ın birliğine inanmak demek olan tevhid inancı oluşturur. İslam alimlerince de Allah'ın varlığı ve birliğiyle ilgili çeşitli deliller ortaya konulmuştur. Bunlar nelerdir? Üç bölümde inceleyelim bunları. Sırf akıldan çıkarılan deliller var, ontolojik delil. Dış alemden çıkarılan deliller var, kozmolojik ve teolojik delil. İnsanın manevi ve ruhi aleminden çıkarılan deliller var. Bunlar da dini tecrübe ve ahlak delili. Şimdi bunları en kısa haliyle böyle e, gördüğünüz zaman kelimeden yakalayacağınız şekilde özetledim. Ontolojik delille başlayalım. Bu delili ilk kez Farabi kullanıyor ve ekmel yani mükemmel varlık deliliyle e, isimlendiriliyor. Farabi bu delilini El Medinetül Fadla adlı eserinde anlatmıştır. Bu delile göre eksik ve zayıf olan insan üstün bir varlığa ulaşma arzusundadır. İnsanda var olan bu varlık düşüncesi Allah'ın varlığının delilidir. Yani insan eksik bir varlık olduğu için mükemmel bir yaratıcıya ihtiyaç duyar. İşte buradan da ontolojik delil çıkarılıyor. Farabi gibi İbn Sina'ya göre de Allah her yönden en mükemmel varlık, varlık olup ondan daha mükemmel bir varlık düşünülemez. Zaten daha bir mükemmel varlık olsa o yaratıcı olur. Ondan daha mükemmel bir varlık olmadığı için de yaratıcı Allah'tır. Batı felsefesinde de bu düşünceyi sistemli hale getiren kişi Descartes'tir. Bunlar sizin karşınıza çıkabilir. Kesinlikle bakın. Kozmolojik delil sınavlarımızda aslında en çok çıkan, T Y T denemelerinde de en çok çıkan delillerden biri. Gaye ve nizam deliline dayanır. Gaye nedir? Amaçtır. Nizam nedir peki? Düzendir. O zaman biz evrende bir düzen vardır ve her varlık belirli bir gayeye göre yaratılmıştır diyebiliriz. Kendiliğinden meydana gelemeyecek bu düzende Allah'ın varlığının kanıtıdır. Yani madem her şey belli bir amaca göre yaratılmış ve çok düzenli bir şekilde yaratılmış, o zaman bu evrenin bir yaratıcısı vardır. İşte bu da bizi Allah'a götürür şeklinde bir delil ortaya konulmuş.
Dediğim gibi en çok sınavlarınızda karşınıza çıkabilecek konu bu olabilir. Dini tecrübe delili ise tüm insanların farklı bölgelerde benzer manevi tecrübeleri yaşaması ortak bir dini temelin varlığını gösterir diyor. Ahlak delilinde de insanın ahlaki olarak en iyiye ulaşması için bunu sağlayacak bir varlığın olması gerektiği düşüncesine dayanır. Delillerimiz bu şekilde. Şimdi gelelim Allah'ın sıfatları konusuna. Gençler, bu da sık sık karşınıza çıkan, hem denemelerde karşınıza çıkan, hem de bilmemiz gereken, gerçekten Allah'ı tanımamız için Allah'ın kendini tanıtma şekli, Kur'an-ı Kerim'de tanıtma şekli olarak geçer sıfatlar. Bu sıfatlar iki kısma ayrılıyor. Zat sıfatlar ve subuti sıfatlar. Dediğim gibi bunu hani bir sınav açısından değil de aslında Allah'ı tanıma açısından da kesinlikle öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden bunu bir yükümlülük değil, daha doğrusu zorunlu bir yükümlülük değil, tamamen gönlünüzden gelen bir yükümlülük olarak alırsanız bence çok daha iyi olur. Bu benim tavsiyem tabii. Şimdi dedik ki sıfatlar ikiye ayrılır. Sıfat ne demek? Allah'a ait özellikler demek. Onu tanımamız için Kur'an'da ifade edilen nitelikler demek. Ee, ayırıyoruz iki kısma. Biri zat sıfatlar. Ne demek zat sıfatlar? Allah'ın sadece kendinde, zatında olan özelliklerdir. Bunlar e, sadece Allah'ta vardır. Vücut var olması ve varlığının kendinden olması, yani yaratılmış olmaması, tamamen yaratıcı olması zaten e, hani bir yaratana daha ihtiyaç duymaması demektir. Bunu bizim aklımızın alması mümkün değil. E, yani insani olarak birazcık daha e, sınırlı düşünebildiğimiz için bunu düşünemeyişimiz normal. Kıdem, varlığının başlangıcı olmaması. Yani Allah hep vardı. Bizim bir doğum tarihimiz var ama Allah'ın bir doğum tarihi yok. Çünkü o doğmadı ve onun varlığının bir başlangıcı yok. O ezelidir. Beka nedir? Bu aslında kullanılan hani e, hani baki olan Allah, beka olan Allah çokça dilimizde var. Varlığının sonu olmaması, ebedi olması. Bizim doğum tarihimiz olduğu gibi ölüm tarihimiz de var. Ama Allah'ın başlangıcı olmadığı gibi, yani ezeli olduğu gibi ebedi olmasıdır beka. Vahdaniyet ise bir olması, eşsiz olması. İhlas suresi Allah-u Teala'nın vahdaniyetinin en özet halidir. Orada en özet şekilde anlatır. Kıyam bir nefsi, var olmak için başka bir varlığa ihtiyaç duymamasıdır. Zaten Allah-u Teala kesinlikle ve kesinlikle kimseye muhtaç olamaz. Bu onun yaratıcılık vasfıdır. Kıyam bir nefsi diyoruz burada. Muhalefetün lil havadiste hiçbir varlığa benzememesidir Allah'ın.
İkiye ayrılıyor. Zati sıfatlardı birincisi. İkincisi de subuti sıfatlar. Ne demek subuti sıfatlar? Şimdi şöyle benzer özellikler, az önce biraz sonra bahsedeceğim özellikler diğer varlıkta da, diğer varlıklarda da var. Fakat Allah'ta kıyaslanamayacak kadar sınırsız, sonsuz bulunan özelliklerdir. Nelerdir? Hayat, Allah'ın canlı ve diri olması. İnsan da canlı diridir fakat Allah'ın canlıyla bir değildir. Ya da ilim, her şeyi bilmesi. Şimdi insanlar bir şeyleri bilebilir, alanda çok uzman olabilir. Ama yine de her şeyi bilmesi mümkün değildir. Ve Allah'ın bilgisi sınırsızdır. Kalplerde olanı, zihinlerde olanı, geçmişte olanı, gelecekte olacak her şeyi Allah bilir. Onun ilim sıfatından kaynaklanır bu. Basar, her şeyi görmesi. İnsan görebilir ama sınırlıdır. Bir duvarın arkasını göremez. Belli bir metre ötesini göremez ama Allah'ın görmesi farklı bir şekildedir ve her şeyi görür. Semi, her şeyi duyması. Fısıltıyla konuş, yüksek sesle konuş, dağın arkasında konuş, çok kapalı bir ücra bir köşede konuş, yine de Allah her şekilde duyar. Bu onun sınırsız semi özelliğinden kaynaklanır. İrade, her şeyi dileyebilmesi, dilediğinin hemen olması. Kudret, her şeye gücünün yetmesi. Kelam, Allah'ın konuşması, sese kesinlikle ihtiyaç duymadan vahiy ile konuşabilir. Ve tekvin, Allah'ın yaratması. Şimdi Allah'ın e, sıfatlarını öğrendikten sonra, zat sıfatlarını öğrendikten sonra kitabımızda başka bir konu olan Kur'an-ı Kerim'de insan ve özelliklerinden bahsedelim. Gençler, e, Kur'an'a göre insan hem olumlu hem de olumsuz özellikleri yansıtılmış. Şimdi Allah Teala bizi yarattığı için bizi çok iyi biliyor ve bizi de en iyi o anlatır tabii ki. Kur'an-ı Kerim'de de işte bize anlatmış. Şöyle anlatmış. Kur'an'a göre insan bir taraftan nankör, aceleci ve maddeye düşkün olma gibi olumsuz niteliklere sahipken diğer taraftan şükreden, sabırlı, paylaşımcı bir özelliğe sahiptir. Yani hem olumlu hem olumsuz. İnsan doğuştan iyi veya kötü olmayıp bütün bunları yapabilme kabiliyetiyle dünyaya gelmiştir. Zaten sadece iyi yapabilme veya sadece kötü yapabilme kabiliyetlerimiz olsaydı bizim hiçbir şekilde seçme ve sorumlu olma özelliğimiz olmazdı. Haliyle insan doğuştan her iki tarafa da meyilli doğduğu için hangi yönünü geliştireceği tamamen kendi tercihine bırakılmıştır. Nankör tarafını mı, şükreden tarafını mı?
Şimdi insanın Allah ile irtibat şekilleri var bildiğiniz gibi. Mesela ibadet. İbadet abd kökünden gelir, kulluk anlamına gelir. İslam'a göre inanan insanın Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yaptığı her işe ibadet diyoruz. Şimdi ilk aklımıza gelenler tabii ki namaz, oruç. Fakat onun dışında dua etmek, hayırda bulunmak, iyilik yapmak da yine nedir? Ee, ibadettir. Yeter ki niyetimiz Allah'a e, iyi kul olmak olsun. Zaten ibadet abd kulluktan geliyor dedim. İbadet eden insan Rabbinin sevgi ve bağlılığını gösterir. Zaten biz dünya üzerinde kimin hoşuna gitmeye çalışacağız? Allah'ın hoşuna gitmeye çalışacağız. Çünkü bizim yaratılış amacımız Zariyat suresinde ne olarak geçiyor? Ayet şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım. Yani bizler eğer amacımıza uygun yaşamak istiyorsak ibadet etmek zorundayız. Tabii ki bu Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak olduğu için yapılan her iş, niyetimizde Allah rızası olan her iş bizler için ibadettir ve Rabbimiz bu şekilde kabul edeceğini söylüyor. İnsanın Allah ile irtibat şekillerinden diğeri duadır. Nedir dua? Kulun Allah'ın yüceliğini ve büyüklüğü karşısında kendi zayıflığını kavrayıp ona yönelmesi, istek ve dilekte bulunmasıdır. Yani Rabbim ben yapamıyorum, sen büyüksün yaparsın diyebilmektir. Ve Peygamberimizin hadisine göre dua ibadetin özüdür. Yani duasız kesinlikle ve kesinlikle bizim hiçbir önemimiz yok. Yine bunu Allah Teala söylüyor. Şimdi bunlar üzerinde gerçekten çok uzun uzun konuşulabilir, çok konuşulmaya müsait konular. Fakat şu an amacımız en özet şekilde geçmek olduğu için bu şekilde devam ediyorum. Diğer bir irtibat yolumuz tabii ki Kur'an-ı Kerim okumak. Yüce Allah'ın insanları doğru yola iletmek için gönderdiği Kur'an'ın okunması bir Müslümanın Rabbi ile iletişim açısından önemlidir. Ben hep öğrencilerime şöyle diyorum, dinliyorsalar zaten duyarlar beni. Kur'an-ı Kerim bize gönderilmiş bir mektuptur. Hepimize tek tek, ayrı ayrı gönderilmiş, hepimizin sorumlu olduğu mektup. Haliyle nasıl ki bize gelen mektup bizim için önemliyse, bizim için bir şeyler ifade ediyorsa Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin belki bizden istedikleri, belki bizler için söyledikleri şeyleri içerdiği için kesinlikle ve kesinlikle alıp, okuyup, anlayıp hayatımıza uygulayacağımız bir mektuptur. İslam'ın Kur'an'ın okunmasını istemesinin sebebi insanın yaratılış gayesine uygun olarak Allah'ın emir ve yasaklarını anlaması ve yaşayabilmesidir. Yani niçin okumalıyız? Yaratılış gayemize uygun olarak emir ve yasakları anlayıp hayatımıza uygulamak. Yani bir nevi Kullanma kılavuzu, hayatın kullanma kılavuzu diyebiliriz. Bakacağız, öğreneceğiz ve yaşayacağız. Allah'la bu şekilde irtibat kuracağız. Dini literatürde Kur'an-ı Kerim okumaya kıraat ve tilavet de denir. Nedir biz bunların bir bakalım anlamlarına. Kıraat, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem okuma biçimini örnek alarak Kur'an'ı harflerin çıkış yerlerine ve tecvid kurallarına uygun olarak okumaktır. Tilavet ise Kur'an'ı tecvid kurallarına uygun okumanın yanı sıra anlamı üzerine düşünmeye denir. Tertil ise hem kıraat hem tilaveti kapsar. Kur'an'ın anlamını düşünerek, harflerin çıkış yerlerine dikkat ederek, anlamına göre sesini yükseltip alçaltarak, durulacak yerde durup, geçilecek yerde geçerek ağır ağır tane tane okumaya ne denir? Tertil denir. Son olarak Allah'la irtibat yolumuz tövbe ve istiğfardır. Bunlar genel itibariyle birlikte kullanılır, ayrı ayrı kullanılabilir. Birbirinin yerine de kullanılabilecek kavramlardır. Tövbe nedir? İnsanın işlediği her türlü hata ve günahtan dolayı pişman olup bir daha aynı günahları işlememeye karar vermesidir. Tövbe, işlenen günahtan dolayı pişmanlık duygusuyla dil ve kalp ile yapılmalı. Sonrasında aynı günahı işlememek için kararlılıkla fiil ve harekete dönüştürülmelidir. E, tövbe Allah'ın Tevvab isminin, El-Tevvab isminin karşılığıdır. O çokça tevbeleri kabul edendir. Fakat burada da ifade ettiğim gibi insan diliyle ve çok çok önemli olarak da kalbiyle tövbesini yapacak ve sonrasında aynı günahı işlememek için kararlılıkla davranacak. Diğer türlü ben yaparım Allah affeder fikri yanlıştır, şeytanın aldatmacasıdır. Bizler de bunlara dikkat edelim. İlla ki hatalarımız vardır. İstiğfar edelim, tövbe edelim. Ama dönmemeye de çalışalım. Ee, Allah'ın tevvap olduğunu, tevbeleri çokça kabul ettiğini unutmayalım. Evet gençler, benim sunumum sizler için bu kadar. Umarım sizler için çok çok faydalı olur. Ee, bütün kalbimle bunu diliyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Sizden de tek bir isteğim var. Ee, kanalımı abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler dilerim.